Burdur'un Bucak ilçesinde, kiracı H.İ. 500. Daha önce aralarında kira anlaşmazlığı bulunan mülk sahibi 1000. A.'ya kafa atarak ağır yaraladı. Saldırı anı güvenlik kamerasına yansıdı. Olay, önceki akşam Yeni Mahalle'de gerçekleşti. 1000. A, otomobilinden indiği sırada H.İ. 500'ünün saldırısına uğradı. H.İ. 500. 1000. A.'ya attığı kafa darbesiyle onu yere düşürdü ve ardından tekme attı. 1000. A, bilincini kaybederken, çevredekilerin müdahalesiyle H.İ. 500. uzaklaştırıldı. 112 acil çağrı merkezine yapılan ihbarla olay yerine gelen sağlık ekipleri, 1000. A.'ya ilk müdahaleyi yaptıktan sonra Bucak Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Durumu ağır olan 1000. A, daha sonra Burdur Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Olay sonrası kaçan H.İ. 500. Polis ekiplerine teslim oldu ve mahkemeye çıkarıldı. Mahkeme, H.İ. 500'ü tutuklayarak cezaevine gönderdi.